Dünyayı Değiştirmeyecek Fikirler Podcast'imize hoş geldiniz. Bugün karşımda Murat var. Doktor merhaba, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Bir tık heyecanlıyım. Bu sefer görüntülü bir kayıt alıyoruz çünkü. Ama iyiyim genel itibariyle.
Evet,
Sen?
e, ben de iyiyim ya. Ben alıştım artık. Benim üçüncü bu.
<laughs> Evet.
Alıştım. Ben baştan beri hazırmışım sanki buna. Biraz da öyle hissediyorum yani. Baştan beri bunu bekliyormuşum sanki. Bizim bu arada birçok bölümümüz sadece podcast, yani sesli olarak Spotify'da var. Dinlemek isteyenler Dünyayı Değiştirmeyecek Fikirler yazarak Spotify'dan dinleyebilir. Orada da çok değerli, çok güzel, çok keyifli bölümler var. Bugün de zaman üzerine konuşalım dedik. Doktor, ilk sorum sana, zaman senin için hızlı mı geçiyor, yavaş mı geçiyor?
Hızlı geçtiği bir dönem oldu aslında. Geçen ay özellikle çok hızlı geçmişti benim için. Tez işleriyle uğraşmaktan vesaire. Yani zamanı tutamıyordum gerçekten, böyle akıyordu ve yetiştirmem gereken bir süreç vardı. Şu an böyle biraz şey, biraz arada hani hem hızlı gibi hem yavaş gibi. Çok ben de tam karar verebilmiş değilim. Biraz boşluktayım şu an. Biraz yavaşa yakın ama.
Zaman yavaş geçtiğinde mi daha keyifli hissediyorsun, hızlı geçtiğinde mi daha keyifli hissediyorsun?
Burada da biraz ikircikli bir durum var benim için. Daha çok
Hayır. Hayır, bir saniye. İki kere politikacı cevabı kabul etmiyorum. Bir keresinde kabul ediyorum, ikincisinde etmiyorum.
tamam,
Hadi bakalım.
tamam.
<laughs>
Hızlı geçtiğinde bence daha keyif alıyoruz. Yani buna daha yakınım.
Güzel.
Ama bu şu demek de değil. Bazen de yavaş geçer zaman ve onun da tadını çıkarabilirsin yani. Hani belki sıkılıyorsundur. O gün pek bir şey yapmıyorsundur. Sadece ne bileyim kendinlesindir. Ama onun da başka bir tadı var bence. Hani
Bana bir şeyi anlatsana. Zamanın yavaş geçtiğini ve kendinle kaldığını bir anlatsana. Ben de hissedeyim. Nasıl oluyordu öyle bir şey?
ya nasıl oluyor? Mesela işe gitmiyorum diyelim ki. İşte okulda bir işim yok. Yapacağım çok önemli bir işim yok. Sadece işte ne bileyim evi toparlamam gerekiyor. İşte bulaşık yıkamam gerekiyor. Çamaşır yıkamam gerekiyor. Yemek yapmam gerekiyor falan. Hadi biraz da spor yapayım diyorum. Bir yürüyüşe çıkıyorum. Ya da işte koşuyorum becerebilirsem. Aslında sıkıcı bir şey değil. Sıkıcı bir durum değil baktığımız zaman. Ama bu mesela üst üste geldiği zaman bazen sıkıcı olabiliyor ve bu sefer şey oluyor. Ya acaba zaman yavaş mı akıyor hani? Ya da şey gibi hani o gün acaba gerçekten bir şey yapmamışım gibi mi? Hani bu sorular ge- gelmeye başlıyor. Orada işte o bir, o dilemma oluşuyor bence. Hani evet hem güzel hem de yavaş mı hızlı mı tam karar ver- veremediğim bir, bir durum oluyor bence.
Ya benim zamanım son iki senedir uçarak geçiyor bak. Uçuyor. Bırak yavaşı, uçuyor yani. Ve burada fark ettiğim bir şey var. O yavaş geçtiği zamanları çok özledim. Yani böyle insanın beynini yoruyor bence hızlı geçmesi.
Hmm.
Ya ben şu anda kişisel olarak zamanı iki x hızla geçirebilsem onu tercih ederim. Beynim yorulsa bile. Şu anda öyle bir dönemdeyim. Ama Çok özledim o yavaş geçen, sakin bir yaz mesela. Sakin sıkıldığın bir yaz günü. Düşünsene yani yazın evdesin, sakinsin, sıkılıyorsun. Çok özledim o günleri yani. Keşke şöyle bir beş gün sıkılsam üst üste.
Evet, senin öyle bir şeye ihtiyacın var bence. Bunu konuşmuştuk daha önce kendi aramızda da.
Konuşmuş muyduk? Bak ben hatırlayamadım ama var yani.
Evet.
Ha şu şey tatil meselesi.
Tabii tabii, tatil meselesi.
Tatil yapmam.
Belki bunu da konuşuruz bir başka bölümde.
Olabilir. Ben en son tatil yaptığımda Covid vardı abi. O kadar önceydi yani.
<laughs> İnanılmaz ya.
İnsanlar maske takıyordu yani.
<laughs> Çok ideal bir zaman tatil yapmak için.
E başka başka o zaman zaman yok yani. Askerden dönmüştüm. Mecburdum ya. O da o dönem iyi ki yapmışım ya. Onu yapmasam o da olmayacak yani. Tabii ki boşluklarım oldu ama tatil yapmadım yani.
Doğru.
O zaman zamanla ilgili sana şunu sorayım doktor. Mesela saate çok bakan biri misin?
Evet.
Öylesin değil mi? Ben abi şunu fark ettim. Ben saate bakma bağımlısıyım. Saat kaç? Saatin kaç olduğunu sürekli bilmem lazım böyle. Saatin kaç olduğunu ben eskiden, şimdi onu yapmıyorum. Herhalde yorgun uyuyorum, o yüzden olmuyor. Gece uyanıp saat kaç diye bakardım böyle. <laughs> Ya düşünsene, delilik yani. Gece uyuyorsun abi.
Çok iyi ya.
Uyu uyurken uyu yani. Sabaha ne kadar kaldı? Ya sana ne ya? Sana ne yani? Uyurken zamanın geçmesiyle ilgili bir şeyin yok ki mesela. Diyelim ki saat üç buçuk ve seviniyordum abi. Oh diyordum, dört saat var daha uyanmama mesela. Abi uyuyorsun sonuçta yani o iki saatte olsa üç saatte olsa sen o anı bilmiyorsun ki nasıl geçtiğini aslına bakarsan.
Evet. Ama bende de böyle bir şey yok diyemem ya. Ben de bakıyorum. Uyan, gece uyanırsam saate bakıyorum.
Abi ben bakmamaya çalışıyorum. Gece uyanmıyorum genelde.
Keşke bakmasam ya.
Aynen bak. Bir sana bunu öğretmiş olsun, bunu hatırlatmış olsun abi. Peki ne yaparken zamanın böyle hızlıca akıp gittiğini hissediyorsun keyifle? Var mı böyle hani zaman uçuyor dediğin şeyler var mı?
Ha, bir şeyden gerçekten keyif alarak yapıyorsan ya da buna ek olarak şunu da ekleyeyim. Odaklanıyorsan o yaptığın şeye. Hani bu da daha çok keyif aldığımız şeylerde oluyor diye özetledim. Bur- burada zaman hızlı geçiyor. Mesela tez döneminden bahsettim ya.
Hı hı.
İnanılmaz yoğun, kaygılı vesaire bir dönem. Ama o kadar odaklanıyordum ki mesela o, o şeyi yapmaya. Bir anda altı saat yedi saat geçmiş oluyordu. Yemeği unuttuğum bir gün oldu mesela. Normalde böyle bir şey asla olmaz bende. Bu bana hem aslında bir yandan bir kaygıdan dolayı bir acı verirken bir yandan da iyi hissettirdi. Hani o kadar odaklanıp o akışın içinde olmak beni iyi hissettirdi aslında. Hani totalde. Çünkü zaman aktı gitti yani.
Güzel ya. Bence her türlü böyle dönemlerde zamanın akıp gitmesi güzel yani. Peki sence zaman her şeyin ilacı mı?
Birçok şeyin olabilir sanki ama her şeyin diyebilir miyiz? Hiç emin değilim. Sence?
Bence kesinlikle her şeyin ilacı değil.
Bir de ilacı olmak zorunda da değil.
Yani.
Zamana böyle bir sorumluluk yüklemek ne kadar doğru, ben bunu da sorguluyorum. Yani bence zaman ilacı olmasın yani bazı şeyler geçmesin. Belki geçmesi o kadar da iyi olmayabilir. Cebinde taşıman belki iyidir yani bazı şeyler.
Aynen öyle.
Ben böyle düşünüyorum yani.
Peki sen şey hakkında ne düşünüyorsun? Sen ne yaparken zaman çok hızlı akıyor mesela? Bir spesifik örnekler var mı?
Eğlendiğim zaman çok hızlı akıyor. Keyifli olduğu olan şeyler yaptığım zaman uçuyor yani. Hızlı bir şekilde geçiyor ama sıkıcı şeyler yaptığımda zaman hiç bitmiyor, hiç geçmiyor gibi geliyor. Mesela bunu bir önceki bölümde, sabır bölümünde söylemiştim. Ben hep aynı örneğe dönüyorum nedense bu aralar. Bir işi bırakacağım zaman bu belirlendiyse ondan sonraki süre bana geçmiyor.
Hmm.
Olmuyor yani. Mesela bana deseler ki şu anda on beş gün sonra işten çıkacaksın, işin bitecek, işle, iliş, işle ilişkin kesilecek. O on beş gün geçmez bana. O yüz elli gün gibi geliyor mesela. Ama podcast yaparken, mesela podcast dinlerken, sevdiğim bir şey yaparken hemen geçiyor böyle. Hemen geçiyor. Birden bitiyor yani. Peki.
Podcast'le ilgili de ben şunu ekleyeyim.
Hı hı.
Bur- burada olmak gerçekten benim için keyifli. Hani şu an ilk defa ekranda olacağız. Kendi adıma olacağım.
Hı hı.
Ama burada da gerçekten zaman çok hızlı akıyor. Keyifli aktığı için belki de. Hani aslında bunu söyleyebilirim.
Ya bizim
Ben keyif alıyorum yani.
Bizim kaç bölümümüz var? Aa, bu kadar konuştuk mu? Bu kadar oldu mu?
Hmm.
Falan dediğimiz bayağı bölüm var yani. Ben mesela şu anda zamanı kötü geçirdiğime inanmıyorum. Yani bir şeyler yapıyorum. Sizle birlikte bu podcast'i yapmak mesela bu zamanı öl- ölümsüzleştiriyor. Bu bence çok güzel bir şey. Yani o sıkıntımdan, o boşluğumdan, o dertlerimden bu şekilde kurtulabiliyorum, azaltabiliyorum. Bir şeyleri çözebiliyorum yani. Çok hoşuma gidiyor ya bunlarla uğraşmak. Şunu işte şöyle mi yapsak, bu bölümü mü yapsak, onu konuşuyoruz falan. Abi ben buraya bak bir şeyler yaptım yani. Kitaplık için bir şey yaptım. Bunların hepsini podcast şöyle daha güzel olur. Bu benim zamanımı çok güzel geçiren bir şey yani.
Vallahi harika ya.
Peki doktor, zamanla değiştiğini düşündüğün bir özelliğin ya da bir düşüncen var mı?
Bence çok fazla var.
Çok fazla var. Örnek verebileceğin var mı?
Evet. Örnek verebilir miyim acaba? Ya da şöyle mi sorsak? Değişmediğini düşündüğümüz bir özelliğimiz var mı? Zamanla hiç değişmiyor.
Tamam, o da olur. O da olur.
Sana söylemiştim ya bir bölümde. Aslında değişimle ilgiliydi hatta bu da.
Hı hı.
Ya değişime yüzde yüz inanan birisiyim. Değişime, dönüşüme. Mantıksal olarak bunu biliyorum, buna inanıyorum. Ama içsel olarak bir şeyler beni bazen engelleyebiliyor. Hatta sen de şaşırmıştın.
Evet, hiç senlik bir şey gibi gelmiyor.
Yani sanki içimde, evet, sanki içimde değişime karşı böyle direnç koyan bir şey var gibi. Bu değişmedi mesela hala. Belki en az değişen şey bu. Yani en az değişen demeyeyim de zor değişen şeylerden biri bu. Bu da değişiyor tabii ki. Biraz daha iyi bu konuda. Ama Var yani, hissediyorum bunu.
Doktor, senin yaşlanma ya da ölüm korkun var mı?
Tabii ki.
Hmm. Bununla ilgili olabilir mi mesela?
Maalesef tabii ki.
Bu ikisi birleşik olabilir mi?
Tabii olabilir yani. Belki yani yaşlanmayla ilgili olabilir ya. Sanki ölümden de ziyade belki yaşlanmayla ilgili bir korku vardır.
Vallahi İsmail amca yaşlanmıyor. Ona çektiysen sen de yaşlanmayacaksın gibi bence yani.
<laughs> İnşallah.
Yani sen öyle olursan genlerine güven yani.
İşin bir tarafında genler var. Yani onu asla dışlayamam ama o şey de önemli hani. O bakış açısı da önemli bence. Hatta daha da önemli. İşte o noktada bence hemen hemen her şeyin değişmesi gerekiyor hani bir insanda. Sonuçta o kadar eğitim alıyoruz. En az yirmi sene falan okuyoruz yani hayatımızda. Hadi sıradan bir öğrenciyi düşünürsek. O kadar şey yaşıyoruz. Günümüz dünyasında teknoloji inanılmaz bir seviyede. Her bilgiye ulaşabiliyoruz. Dolayısıyla değişmemek bu süre zarfı içerisinde imkansız zaten. Hani o iyi şeyleri bulup onlara doğru değişmek, onları tercih etmek sanki kritik olan, önemli olan bu noktada.
Aynen, aynen.
Doktor, peki sen ne diyorsun bu konuda? Yani yaşlanmakla ilgili bir korkun var mı? Ya da buna ek olarak da senin zamanla değişmediğini düşündüğün fikirlerin var mı? Ya da değiştiğini düşündüğün.
İlk değişmediğini düşündüğüm fikirlerden başlayayım. Benim tutarlı olmakla ilgili bir takıntım var. Eski bölümlere bir pas atalım burada, takıntı bölümümüzü. Ben tutarlı olmanın kendim için çok daha rahatlatıcı olduğunu düşünüyorum ve tutarlı olmaya çalışıyorum. Belki bu tutarlılık da beni belli başlı değişimlere karşı engelliyor olabilir. Mesela değişmeyen böyle bir şey var. Değişimle ilgili de şöyle, artık kendimi daha rahat bırakıyorum. Yani kendimle böyle bir kavgam, tartışmam, kendimle böyle bir inatlaşmamı vazgeçtim. Kendimle barıştım yani. Olduğum halimle barıştım. Bu da değiştirdiğim yönlerimden biri olabilir. Bir de yaşlanma sorusuna geleyim. Ben yaşlanmaktan ne çekiniyorum ne korkuyorum. Hatta istiyorum yani. Çünkü yaşadığımı hissediyorum ben ya doktor.
Hı hı.
Yaşıyorum yani. Sanki tabii ki seni eleştirmek ya da bu fikri eleştirmek için söylemiyorum ama sanki böyle yaşadığı hayattan çok mutlu olamayanlar bence yaşlanmakla ilgili bir korku yaşıyorlar. Ben de çok yaşadığım hayattan böyle en güzel halimde değilim ama en azından yapmak istediğim şeylere böyle çok sıkı sıkı tutunduğum için yaşlanmak beni korkutmuyor. Şu anda mesela bana deseler ki bu hayatı yaşayacaksın, direkt elli beş yaşına geçeceksin. Yarın elli beş yaşındasın ve o yirmi senede yapmak istediğin şeyleri de yaptın. Tamamım ben. yirmi sene yaşamadan o elli beş yaşına geçmeye okeyim. Yani o hızda hızlı bir şekilde geçmeye okeyim.
Ya yaşamadın.
elli beşten sonra yaşayacağım. Çünkü bu süre benim sadece çalışacağım ve bir şeyler yapacağım süre. Sonuçta.
Zahmetli süreç mi diyorsun?
Yani zahmetli aynen, yani o zahmetli kısmı hemen böyle atlamış olacağım. Okey yani bana. Yaşamadım diye o kadar üzülüyorum.
Ben bunu kabul etmem mesela.
Ben net ederim ya. Net ettim yani şu anda. <laughs> Yani ben,
Çok ilginç bence. Şu an tam zıt şeyleri savunuyoruz aslında.
abi mutlaka bunu din
Bir önceki konuyla tam zıt. O anlamda dedim.
Evet. Evet. Mesela bizi dinleyenlerden de muhtemelen sana çok yakın olan insanlar olacak. Benim gibi düşünen insanlar olacak. Yorumlara yazsınlar ya insanlar. Mesela şu anda yirmi sene birden zaman geçmesini isterler mi yoksa istemezler mi? Ama istedikleri noktaya da ulaşacaklar bu yirmi sene sonunda. Negatif bir ilerleme olmayacak yani. Negatif bir ilerleme olmaz değil mi? Negatif gerileme olur.
Öyle diyebiliriz herhalde.
Sen bilmiyorum, sen fen lisesi çıkışlısın.
Daha doğru.
Hadi söyle.
<laughs>
O kadar soru çözdün yani.
Ya sonuçta dil bilgisi soruları bunlar.
Öyle deme. Geçen Geçen L G S sınavında Arda Güler'le ilgili bir soru yapmışlar.
Öyle çıkar, çıkayım işinden.
Ama aslında soru din kültürü sorusu. Ancak okuduğunu anlama sorusu şeklinde.
Hı hı.
Yani aslında din kültürü sorusu değil yani.
Ben bir şey sorayım.
Sor. Sor.
Sence peki hızlı yaşamak ya da yavaş yaşamak olarak bakarsak olaya. Sence zaman bunun neresinde kalıyor?
Hmm. Aslında zaman ne sorusuna geldik şu anda.
<laughs>
Zaman ne demek yani? Hızlı yaşamak, yavaş yaşamak. Aslında süre hep aynı. Hep gün yirmi dört saat.
Evet.
Hep böyle yani. Ama hızlı yaşamak, yani zamanın göreceliliğine geliyor burada konu. Yani zaman kimin için nasıl akıyor, farklı akıyor. Bilmiyorum, çok derin bir soru. Bu soruyu cevaplayabileceğimi bile sanmıyorum yani. Senin var mı düşüncen?
Ya bende bu biraz işte formül olarak canlanıyor. Bayağı bildiğin hız eşittir yol bölü zamandan canlanan bir şey. Yani ne kadar hızlı aslında hareket edersen sanki böyle şey hani ya o gittiğin yol artacak gibi ya da o zaman yavaşlayacak gibi eğer yol sabitse. Dolayısıyla şey daha sanki zamanı biraz yavaşlatıyormuşuz gibi hani bir noktada hızlı hareket edersek. Yani bu hız aslında her şey olabilir. Odaklandığım bir iş olabilir hani. Ya da farklı işlerde farklı yetenekler edinmek olabilir belki. Bilmiyorum hani. Bir mon- monotonluktan ziyade sanki bu bana hızı anımsatıyor. Daha fazla belki yetenek, daha fazla iş neyse artık bunlar. O kısımlar bana hızı anımsattığı için sanki bunları yaparsak zamanı yavaşlatırmışız gibi geliyor.
Bu bana şeyi düşündürdü. Bir marangozu düşün ya da böyle bir oyma işçisini düşün böyle. Bir şey üstünde yavaş yavaş uğraşıyor. Yavaş yavaş uğraşıyor. Ya onun geçirdiği zamanla Instagram'da Reels izleyen birinin geçirdiği zaman arasında çok çok fark vardır bence.
Hı hı.
Ve bence iki zaman arasında da bu oyma işçisi bence o zamandan daha çok keyif alıyor. O zamanı daha güzel değerlendiriyor. O yüzden ben var ya böyle şeyler çok hoşuma gidiyor ya. Bir şeylerle uğraştığım anlar, yani boş olmadığım anlar. Ama bu boş olmamayı şöyle de değil. Aktivite Aktiviteden aktiviteye zıplamak şeklinde değil, böyle bir şey üstüne uğraşmak. Bu çok güzel geliyor bana yani. Yani nereden aklıma geldi şu anda bilmiyorum ama gazete üyeliği yaptım abi burada. Yine yaptım. Yani mesela sabah evime gazete gelsin.
Hı hı.
Ben o gün çalışmıyorsam kahvaltımı yapayım. Ondan sonra o gazeteyi okuyayım. Buradan aldığım, o zamandan aldığım keyif yapacağım herhangi bir işten aldığım keyiften daha fazla. Yani o yüzden aslında zaman gerçekten her yaptığımız şeylere göre farklı akıyor.
Kesinlikle katılıyorum ve yine aslında klişe bir konu. Az önce bahsettiğim akış meselesine geliyor bence bu da. Evet, Instagram'da Reels kaydırırken bir bakmışsın iki saat geçmiş olabiliyor mesela, hiç anlamıyorsun. Ama o hani biraz belki işin dopamin tarafıyla falan da ilgili olabilir. Sen daha iyi biliyorsun.
<laughs> Yok canım.
Ama akış kısmında işte bir marangozun bir şeyle uğraşması ya da işte kendimden örnek verdim. Tez çalışması sırasında bir şeye odaklanmak. O anın içinde olduğun için öyle ya da böyle motive olduğun için, konsantre olduğun için zaman inanılmaz hızlı geçiyor. Yani tamamen artık dediğin yere geliyor. Göreceli oluyor yani. Mesela yanımda işte ev arkadaşım olsa o çok sıkılmış olacak. Belki hiçbir keyif alamayacak o günden. Ama ben onu dolu dolu yaşıyorum aslında. Çünkü bir şey üzerine uğraşıyorum. Böyle ilmek ilmek uğraşıyorsun. Bu gerçekten keyifli hissettiriyor yani düşününce.
Evet. Biraz da zamandan anılara geçelim doktor ya. Biz seninle kaç yıldır arkadaşız mesela? iki bin yediden kaç sene ediyor?
iki bin yedi.
Kaç sene ettiğini bile hesaplayamıyorum.
on sekiz olacak.
on sekiz sene. Yani bir abi düşünsene, biz biz arkadaş olduğumuzdaki çocuk şu anda üniversiteye gidiyor.
Reşit olmuş.
Ve bizim bu on sekiz senemizi düşün.
Evet.
O sıfırdan doğmuş çocuğun on sekiz senesini düşün. Bunun ikisi aynı olamaz yani. Bu iki on sekiz sene aynı olamaz yani.
Evet. Ben sana o zaman başka bir şey sorayım. Az önce bahsettik ya işte on sekiz yaşında bir çocuk şu an üniversiteye giderdi filan. Onun hayatı gerçekten de hani bizim hayatımız gibi değil. Hani <laughs> o on sekiz yıl öyle geçmedi onun için. Çünkü aslında bunun birkaç nedeni olduğunu söylüyorlar. Hani çocukluk anılarını çok net hatırlıyoruz ya mesela. Sanki çok uzun bir süreçmiş gibi. Böyle üç dört yaşını hatırlıyorsun, beş altı yaşlarını, ilkokulu, ortaokulu, liseyi baktığın zaman çok hızlı geçmiş gibi geliyor. Ama bir yandan da her şeyi hatırlıyorsun. Geliyorsun işte otuzlarına. Hayat inanılmaz <laughs> bir hıza evriliyor baktığın zaman. Hani biz belki yavaş geçiyor diyorum falan ben ama yo, aslında son yıllar inanılmaz hızlı geçiyor. Sence de öyle mi? Ya da buna dair bir şeyin var mı? Tespitin.
Kesinlikle öyle. Ben ama buradan çok şöyle bakıyorum olaya. Çocukken o kadar çok yapmamız gereken şey olmuyor. Ve çocukken çok fazla kendi hayatımıza daha bağlıyız, daha bağımlıyız yani. Şu anda ama İşte okula gitmen gerekiyor, işe gitmen gerekiyor, belli şeyleri yapman gerekiyor, çamaşırlarını yıkaman gerekiyor, bulaşığı yıkaman gerekiyor.
Hı hı.
Burada kendini ayırdığın zaman gittikçe daralıyor. Çocukken hem böyle zihnimizin daha temiz olmasından bence hem de yapacak şeylerimizin çok fazla olmamasından.
Hmm.
Mesela ben çocukken canım sıkıldığında hani o kadar sıkılmışım ki anneme gidip anne canım sıkıldı derdim. Sıkıcan iyidir, tez çıkmaz derdi, gönderirdi mesela beni. Şu anda anneme canım sıkıldı <laughs> diyeceğim bir anım yok yani.
Çok duyduk ya bu lafı.
Öyle bir an yok yani. Canım sıkıldı diyeceğim bir an kalmadı yani.
Hmm.
Böyle bir durum da var. Bence maalesef bu yetişkinlikte yapmamız gereken şeylerden dolayı ya. Ya şey düşün doktor, ben annemle yine bu konuda konuştum. Ben şu anda her şeyi halletmekte zorlanıyorum. Tek başıma yaşıyorum. İşte yemeğimi halledeceğim, çamaşırımı halledeceğim, işe gideceğim, kahvaltımı halledeceğim, akşamki yemeğim hazır olacak. Anneme şey dedim yani sen bunu tek başına iki çocukla nasıl yaptın yani? Bu zamanı nasıl ayarladın? Korkunç bir şey yani. İşte orada da zamanı kontrol etmek, zamanı yönetmek, neler yapıyorsun?
Hı hı.
Kesinlikle o zamanı doldurmakla ilgili bir şey ya. Boş zaman dediğimiz şey bizi bence kötü değerlendiriyorsan çürüten bir şey ya. Burada çok eminim yani. Çocukken de bir soruna geri döneyim. Çocukken de o boş zamanlarımızda mesela ansiklopedi karıştırıyorduk, oyun oynuyorduk. Böyle kendimizi çok yeşertecek şeyler yapıyorduk. Ama şu anda boş zamanımızda çok değerli geçirdiğimizden şüpheliyim yani. Bir çocuğun boş zamanını geçirmesiyle bizim boş zamanımızı geçirmek arasında bence bir fark var artık yani.
Katılıyorum. Hatta bence bir çocuğun boş zamanı yok diyebiliriz herhalde. Hani <laughs> sürekli bir şey buluyorsun ya. Daha yaratıcısın.
Tabii,
Her şeyle oynayabilirsin. Arkadaşların daha çok. Hemen sokakta arkadaş olabiliyorsun falan hani. O da biraz <laughs> zorlaşıyor büyüdükçe.
tabii.
O yüzden boş zaman diye bir şey yok çocuklukta. Hani her anın dolu bir şekilde öyle ya da böyle.
Düşünsene mesela bir çocuk parka gidiyor şu anda. Parka gidip direkt biriyle arkadaş olabiliyor. Sen bir parka gidip biriyle arkadaş olmaya çalıştığını düşünsene öyle. Ne kadar tuhaf olur yani.
Evet, tuhaf olurdu.
Bize tuhaf geliyor yani. Bu yetişkinlikte tuhaf olan bir şey. Çocukluğa dönmek ister misin ya? Şu anda sana deseler ki hani az önce ben yirmi sene ileriye attım ya.
Hı hı.
Seni otuz sene geriye atsak, atsak.
Buna bir cevap vereyim mi gerçekten? Tabii ki.
Kesin okey misin mesela?
Tabii ki. Kesinlikle.
Ama o zaman da mesela yetişkin olmayı özeniyorduk. Keşke bir on sekiz yaşına geçsek diyor.
E, cahillik.
<laughs> Cahillik mi diyorsun?
Çocuğuz daha bilmiyoruz o kadar. Bence yani.
Ya ben ben çok ilginç doktor. Ben çok farklı düşünüyorum yani. Ben niye altı yaşıma geri döneyim şu anda? İstemiyorum mesela. otuz sene geri dönmek istemiyorum yani. Aynı çocukluğu tekrar yaşayacağım ve çok güzel bir çocukluk yaşadım bu arada.
Hı hı.
Onunla da ilgili değil. Ya oraları geçtim yani ben tekrar oraya geri niye döneyim ki yani?
Çok ilginç.
Geçtim orayı. Sanırım ben geleceği daha çok merak ediyorum ya.
Evet.
Evet evet. Kesinlikle geleceği daha çok merak ediyorum.
Yani geçmişte de merak edecek bir şey yok hani. Yine aynı şeyleri <laughs> yaşayacaksak hani biliyoruz gibi olacak ama ben kabul ederdim ya büyük ihtimalle. Sokakta top oynamak isterdim yani tekrar.
Ya bak şimdi onu dedin ha.
Ya.
Mahalle maçları, mahalle maçları. Uf, ne heyecanlı olurdu ya.
Bu yaş konusuyla ilgili, yani zamanın yaşa bağlı akmasıyla ilgili sanırım Evrim Ağacı'nda izlemiştim. Şöyle bir şey var. Yani diyelim ki üç yaşındasın. Abi yaşadığın her yıl mesela bir yaşına kadar hayatının tamamı oydu zaten. Sonra ikinci yaşına geldin, hayatının yüzde ellisini yaşamış oldun. üç yaşındayken ikiden üçe geçerken işte üçte birini yaşamış oldun falan. O anlar çok büyük. Dolayısıyla ve hani boş bir kutusun ya, hani hiçbir şey yok neredeyse zihninde. Dolayısıyla yaş ilerlediği zaman kırka elliyi düşün mesela. Abi bir yıl geçiriyorsun. kırktan kırk bire geçerken hayatının yüzde iki buçuğu. Yani önemli değil <laughs> yani total hayatında baktığın zaman.
Hmm, anladım dediğini matematiksel olarak.
Dolayısıyla evet, o yüzden şöyle öyle düşünülüyor hani anladığım kadarıyla. Evet, çocuklukta o zamanlar şeydi. Hayatımızın çok büyük bir bölümü olduğu için o ana kadar ki onları biz daha iyi hatırlıyoruz hani, daha net hafızamız o konuda ve o zamanlar daha eğlenceli belki bir yandan, onun da etkisi olabilir.
Bir şey diyeceğim. Bilimle gelince beni ikna ettin ha. Ben tamamım şu anda yani.
<laughs> Döne, dönerim mi diyorsun?
Direkt ikna oldum yani. Yok yine dönmem. Hayır. Dediğin şeyi anladım.
<laughs> Ha tamam.
Dediğin şeyi anladım ama ben gerçekten dönmek istemiyorum ya. Niye çocukluğa döneyim ya?
Tamam tamam, sıkıntı yok. Sokakta top oynamayacaksan sıkıntı yok.
Ama of ya. Bir tek o beni böyle. Bir tek o beni böyle.
Değil mi?
Sokakta böyle taso oynardık. Sizde gazoz kapağı oyunu var mıydı?
Sanırım yoktu ya. Şeyleri hatırlıyorum yani. O gazoz kapaklarını böyle şey yapardık yani.
Hı hı, düzleştirirdik. Aynen.
Düzleştirirdik, tam daire olurdu falan.
Aynen. Tamam.
Ama çok oynadık mı hatırlamıyorum. Öyle bir koleksiyon hatırlıyorum sadece.
Hmm, anladım. Bizde vardı yani. Ben hatırlıyorum onu direkt böyle.
Hmm.
Kahvehanelere girip gazoz kapağı isterdik. Kınık gazoz en iyisiydi mesela. Onu hatırlıyorum.
Hmm, evet. Bir bilgi, bir bilgi daha var.
Bir bilgi daha vereceğim.
O da aslında hayvanlarla insanlar arasındaki bir fark. Zaman algısı farkıyla ilgili. İnsanlar bir saniyede bir ışığın altmış kez yanıp sönebilmesini ayırt edebiliyormuş. Bu bir zaman algısı biçimi olarak hani test edilen bir şey olmuş. Bir takım sinekler mesela bunu iki yüz elli kez yapabiliyor saniyede. Dolayısıyla sinek senden dört kat daha hızlı yaşıyor o zamanı gibi bir, bir duruma çıkıyor konu. Ve şunu söylüyorlar. İşte biz sineği neden elimizle yakalayamıyoruz ya da işte neden elimizle vuramıyoruz? Bu yüzden yani adam senden aslında dört kat daha
Hızlı yaşıyor.
hızlı yaşıyor yani. Biz daha yavaş kalıyoruz ona göre. Böyle bir şeyden bahsedilmişti. Bu da ilgimi çekti zaman konusunda. Yani ve bu birçok hayvanda farklı, hani yapmışlar testlerini. Sanırım en yükseklerinden birisi sinek.
Hmm. Aklıma şey geldi. Gibi de Yılmaz'ın ayağıyla sinek yakaladığı bir sahne geldi.
Sinek bölümü.
<laughs> Aynen, müthiş bölümdü ya. Doktor, o zaman sona geldik. Yavaş yavaş bölümü kapatalım. Evet, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Dünyayı Değiştirmeyecek Fikirler podcast'imizi Spotify'da, YouTube'da dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda Instagram hesabımız et d d fikirleri takip ederseniz çok teşekkür ederiz. Bu videomuza da YouTube'da beğeni, yorum ve paylaşmaları yaparsanız çok fazla mutlu edersiniz bizi. Doktor, çok teşekkür ederim zaman ayırdığın için bu bölüme.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok keyif aldım. Dinleyenlere de şimdiden teşekkürler.
Evet, dinleyenlere de zaman ayırdıkları için bu bölüme teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşürüz.